Arkadaşlar merhaba, Öğreten Öğrenci kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10. sınıfın Almanca dersinin 5. ünitesine giriş yapacağız. 5. ünite diyoruz fakat biz burada 10. sınıflar için ilk üniteden bahsediyoruz ama 5. ünite olarak geçiyor. Aynı şekilde 2. ünitede 10. sınıflar için 6. ünite olarak geçiyor. 9 ve 10 birleşik gibi düşünülüyor. 9'da 4 ünite vardı. 10. sınıfın ilk ünitesi de 5. ünite olarak geçiyor. Bu arada arkadaşlar dersimizin PDF'si de açıklama kısmından bulabilirsiniz. Hazırsanız hemen şöyle ne varmış bir bakalım. Meyveler ve sebzeleri işleyeceğiz. Das Obst yani meyve demek. Nasıl telaffuz ediliyor bu meyveler? Der Apfel elma, die Apfel elmalar. Fark ettiyseniz artikelleri de var. Ondan dolayı arkadaşlar artikelleriyle ezberlemeye çalışın. Sadece apfel, elma demeyin. Ne yapıyoruz? Artikeliyle beraber ezberliyoruz. Eğer çoğul bir ifade ise genelde die geliyor zaten. Hatta direkt die geliyor. Fakat diğer meyveler için gördüğünüz gibi ilk başta der değil de die kullanılmış. Ondan dolayı artikelleriyle beraber ezberlemenizde fayda var. Ne varmış? Die Banane yani muz. Die Bananen muzlar. Die Orange portakal. Die Orangen portakallar. Die Kirsche kiraz. Die Kirschen kirazlar. Die Birne armut. Die Birnen armutlar. Die Erdbeere çilek. Die Erdbeeren çilekler. Die Kiwi. Die Kiwis. Die Zitrone limon. Die Zitronen limonlar. Die Ananas ananas. Die Ananasse ananaslar. Die Wassermelone karpuz. Bu arada burada die vardı. Yazmayı unutmuşuz. <clears throat> Die Wassermelonen karpuzlar. Meyveleri aslında bunları bilmeniz sizin için yeterli olacaktır arkadaşlar. Geçelim sebzelere. Ne varmış? Salatalık. Die Gurke salatalık. Die Gurken salatalıklar. Die Tomate domates. Die Tomaten domatesler. Der Kopfsalat marul. Die Kopfsalaten marullar. Pardon. Die Kopfsalate marullar.
Die Karotte havuç. Die Karotten havuçlar. Die Zwiebel soğan. Die Zwiebeln soğanlar. Bakalım patatese geldik. Die Kartoffel patates. Die Kartoffeln patatesler. Die Paprika biber. Die Paprikas biberler. Die Aubergine patlıcan. Die Auberginen patlıcanlar. Der Blumenkohl karnabahar. Die Blumenkohl karnabaharlar diyoruz arkadaşlar. Bunların da telaffuzları bu şekildeydi. Şimdi bizim <clears throat> her derste olduğu gibi, her konuda olduğu gibi güzel güzel notlarımız var. Neymiş bu notlar? Bir şeyin ne olduğunu sorarken kullandığımız kalıp was ist das? Zaten 9. sınıfta eğer bizi izlediyseniz bu kalıba çok aşinasınızdır zaten arkadaşlar. Şöyle üstünü çizelim. Ne demekmiş bu? Bu nedir? Biz buna iki şekilde cevap verebiliyoruz. Olumlu, burada da olumsuz. Das ist ein veya eine geliyor. Sonra da buraya mesela ne olacak? Elma mı olacak? Buraya elmanın Almancasını getiriyoruz. Eğer olumsuz yapacaksak da das ist kein veya keine'yi getiriyoruz. Hocam tamam, ben hatırlayamadım. Ein ve eine'yi neye göre getiriyoruz? 9. sınıfta işlemiştik aslında. Ama yine de bir hatırlatma yapalım. Nottan ziyade burası hatırlatma da olabilir. Bu bir falan filandır cümlesindeki bir anlamı verebilmemiz için ein veya eine'yi kullanmamız gerekiyor. Eğer ismin artikeli der ya da das ise bunların yerine ein getiriyoruz. Yani şu şekilde artikelimiz der veya das ise ne getiriyormuşuz? Ein getiriyormuşuz arkadaşlar. Ama eğer artikelimiz şuraya das, eğer artikelimiz die ise ne getiriyoruz? Eine'yi getiriyoruz. Ondan dolayı size yukarıda artikelleriyle beraber ezberleyin dedik. Çünkü artikeller neyin ne getireceğini söylüyor bize. Mesela biz buraya şey deseydik, örnek bir cümle veriyorum. Das ist mesela der Apfel. Elma. Bu bir elmadır diyeceğim. Elmanın artikeli neydi? Der. Şuraya da hatta Almancasını da yazalım. Artikelimiz der. Ben buraya ne getirmem gerekiyor? Ein. O zaman benim cümlem ne şekilde oluyor? Das ist ein Apfel. Bu ne dedim? Bu bir elmadır dedim. Bakalım başka ne varmış?
Burada yine bir hatırlatma var. Der varsa ein, die varsa eine, das varsa ein. Yani bizim yukarıda dediğimiz gibi arkadaşlar. Yani şurada hatırlatmıştık. Şunlar işte. Tam olarak bunlar. Hatta burada da yine örnek vermiş. Der Mann adam, ein Mann bir adam. Ein ne getiriyor? Ein bize bir anlamını katıyor. Eine ve ein. Die Banane bir sadece muz. Eine Banane bir muz. Das Baby bebek. Ein Baby bir bebek. Bir anlamı katıyor bize arkadaşlar. Bakalım başka ne varmış? Yukarıda verdiğimiz örneğin direkt burada kendisini bulabiliyoruz arkadaşlar. Was ist das diye sormuş. Ne demek bu? Bu nedir demek. Das ist ein Apfel. Neden ein getirdim? Çünkü artikelimiz der. Hani neydi? Şöyle yapalım. Der Apfel'dı. Ondan dolayı ein getirdim arkadaşlar. Bakalım başka ne varmış? Not. Eğer çoğul nesne sorulacaksa, çoğul nesne sorulacaksa işler birazcık karışıyor. Aynı, eine'yi getiremiyoruz. Niye getiremiyoruz? Çünkü aynı, eine bize bir anlamını katıyor arkadaşlar. Burada diyor ki çoğul nesne. Ben bir anlamını katacaksam çoğul bir nesne olamaz ki. Değil mi? Bir arabalar çok saçma bir şey oluyor. Bakalım soru kalıbımız was sind das? Bunlar nedir? Das sind artık buraya ne getireceksek getiriyoruz. Dikkat ettiyseniz önünde herhangi bir artikel yok. Ama olumsuz cümlede arkadaşlar das sind keine'yi getiriyorum. Keine'yi getiriyorum. Bu sadece demek. Yani sadece keine'yi getirebiliyorum. Bunlar falan filan değildir. Bize soru soruyor. Bunlar nedir? Elma mıdır diye soruyor. Ben de diyorum ki bunlar elma değildir. Buraya artık elmayı yazıyorum. Mesela örnek demişiz. Was sind das? Bunlar nedir? Das sind Bananen. Bakın sorumuzu soruyor. Sorumuzu soruyor. Biz de burada ne yapıyoruz? Artı bir şekilde cevap veriyoruz. Olumlu bir şekilde cevap veriyoruz arkadaşlar. Başka ne varmış? Aynı şekilde olumsuz bir şekilde de cevap verebilirdik. Das sind keine Bananen deseydik de olumsuz bir şekilde cevap veriyorduk. Bunlar muz değildir demiş oluyorduk arkadaşlar. Not. Çoğul isimlerde ein, eine bir kalıbını kullanmıyoruz. Neden kullanmıyoruz? Çünkü bir demek zaten. Eğer bir demekse ben niye aynı eine'yi kullanayım? Zaten çoğul bir şey çoğul bir cümle yapmak istiyorum. Mesela burada da bir örnek vermiş arkadaşlar. Ein Erdbeeren bir çilekler olmayacağı için çoğul isimlerde olumsuz yaparken keine kalıbını kullanıyoruz.
Bunları bilmeniz sizin için gayet yeterli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde bölüm bölüm zaten incelediğimiz için gayet rahatlıkla üniteyi bitireceğiz. 4 bölümde bir ünite bitiriyoruz arkadaşlar. 4 tane video bir üniteye eşdeğer olacak. Yine aynı şekilde 10. sınıfta da 4 tane ünite var. O zaman arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Aynı zamanda videonun PDF'i de alttan ulaşabilirsiniz.